Ile karşınızdayız. Fenerbahçe'den büyük çalım geliyor. Fenerbahçe'nin Hakan Çalhanoğlu teklifi ortaya çıktı. İtalyan basını duyurdu. Fenerbahçe'nin transfer gündemine Hakan Çalhanoğlu geldi. Sarı lacivertlerin milli futbolcu için Inter'e yapacağı teklif ortaya çıktı. Orta sahada Fred'in yanına yıldız bir isim katmayı hedefleyen Sarı lacivertlerde gündeme milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu geldi. Hakan'ın maliyeti konusunda bilgi alan Kanarya transfer için harekete geçmeyi planlarken İtalya basından flash bir iddia geldi. İtalyan gazeteci Guarro'nun haberine göre Fenerbahçe'nin 20 milyon euroyu bulan bir teklifle Inter'in kapısını çalmaya hazır olduğu iddia edilmiş. Haberde ayrıca sakatlık sebebiyle bir süredir takımdan uzak kalan Hakan'ın salı günü Milano'da sağlık kontrolüne gireceği bildirilmiş. Transfer markete göre 30 milyon euro değeri olan Hakan Çalhanoğlu'nun Inter ile mevcut kontratı 2027'de bitiyor. Sarı lacivertlerin hem kulüp hem de oyuncu tarafıyla görüştüğü